Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uğur Böceği ve Karakedi Fan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Gamze Ecin Fidan. Şu an kameradan çekmiyorum. Evet, çünkü ben böyle döndürme yapamıyorum kameradan çektiğimde. Ama bu sefer döndürme yapacağım. Çünkü bir uygulamadan çekiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tolga abimin doğum gününe özel bir konsept yapacağız. Hadi başlayalım. Ben ilk önce ona yaptığım resmi göstermek istiyorum. Şöyle göstereceğim. Nerede Cemre benim yaptım? Ha. Ve kardeşimin yaptığını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuraya koyayım. Ve gösteriyorum arkadaşlar. Binnur teyze ve Tolga abimi çizdim. Doğum günün kutlu olsun Tolga abi yazdım. Bunu yaptım. Cemre de böyle yaptı. Çok güzel yaptı Cemre de. Evet arkadaşlar, bu videoda sadece resim falan göstermeyeceğim. Tabii ki de daha çok şey göstereceğim ve çok merak ettiğim bir şey yapacağız. Hadi ilk önce onu yapalım, değil mi? Ben şöyle durduracağım. O zaman geçelim. Arkadaşlar şimdi bunun için denemem için buraya geldik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi size göstereceğim. İlk önce kollarımı sıvıyorum. Suyu açıyorum ve ellerimi iyice ıslatıyorum. Kapatıyorum. Deneyeceğiz bir şey. Bakın siz, ben söylemiyorum. En sonunda göreceksiniz. Böyle. Tamam, şimdi ışığı kapatacağım ben. Ve ışığı kapattım. Şimdi telefondaki ışığı açacağım. Bakalım. Şimdi de fotoğraf çekeceğim. Şöyle elimdeymiş gibi olacak. Çektim. Bakalım fotoğraf nasıl olmuş arkadaşlar. Bence olmadı. Siz ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar kapkaranlık kaldık. Ben kaldım tabii ki de. Şu an çıkıyoruz. Arkadaşlar sizce oldu mu? Ne düşünüyorsunuz? Bence olmadı. Bence ben yapamadım arkadaşlar ama olsun. Şimdi bugün sizlerle birlikte bir tane daha oyun oynayacağız. O oyunumuzda da bakalım odada kilitli kaldım mı olacak? Düşüneceğim, bilmiyorum. Hangisi olsa odada kilitli kaldım mı? Ama bu odada oynayamayız ki. Ne oynasak arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Ben bir düşünüp geleyim arkadaşlar. Allah, video çekeceğim.
Evet, fotoğraf çektim arkadaşlar. Ben fotoğrafımı çektim. Bu arada arkadaşlar, kanalımın adını az önce söylemediysem şimdi söyleyeyim. Kanalımın adı Uğur Böceği ve Karakedi Fan. Ama o çıkmazsa arkadaşlar Gamze Ecrin falan da yazabilirsiniz. Orada da onu yazınca Uğur Böceği ve Karakedi Fan çıkıyor. Evet, şimdi birazdan ben bir müzik açacağım ve bakalım o şarkıyla, o müzikle doğum gününü kutlayacağım Tolga abimin. O zaman müziği açıyorum arkadaşlar. Ama müzik açmadan önce bir resim yapalım değil mi? Doğum günü sürprizi için. Biliyorsunuz ki korona var. O yüzden yere çıkamıyoruz, dışarı çıkamıyoruz. Ziyaret edemiyoruz. Ama biz buradan hediyeler yapıp fotoğrafını atabiliriz WhatsApp'tan. Evet. Şu an ben bir resim yapıp geliyorum. Tolga abicim, senin küçüklüğünü çizmeye çalıştım. Bilmiyordum ama şöyle küçüklüğünü daha tanımıyordum ama bir dakika şöyle göstereyim. Çizmeye çalıştım. Umarım beğenmişsindir. Şimdi senin için bir iyi ki doğdun şarkısı açıyorum. Böyle bir şarkı açtım arkadaşlar ve dinliyoruz.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Tolga. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle, canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Tolga.
Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor mu bilmiyorum. <laughs> Bir şey yapmaya çalışıyorum. Çünkü özel konsept biliyorsunuz. Birkaç tane bir şey düşünmeye çalışıyorum. Ben düşünüp geleyim, bulunca da size haber vereyim. Arkadaşlar şimdi ben buldum bir tane çok denemek istediğim bir şey yapacağız. İlk önce bizim için bir fosforlu kalem lazım. Şu yeşil kalem olur. Tabağa da bir çöp adam çizeceğiz. Ben çizip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane çöp adam çizdim. Şimdi ben bunun içine su dolduracağım ve o bıngıl bıngıl oynayacakmış. Yani ben pek inanmadım. Bir de başka bir türlüsü var. Onu da yapacağız. Hadi bunu da yapalım. Evet arkadaşlar, deneme için buraya geldik. Böyle bunun altına açıyoruz şimdi suyu.
Ne oldu şimdi? Gitti. Yalan ya. Yalan bu be. <laughs> Ne güzel doğum günü konsepti çekecektim. Ama yalan çıktı. Şimdi ikincisini deniyoruz. Bakalım.
İkinci.
Arkadaşlar ama bence biz yapamadık bunu. Neyse diğerini deneyelim. Bence siyah kalem lazımdı. Diğerinde de peçete ve tabak ve fosforlu kalem. Siyah olsa daha iyi olurdu. Daha belirgin ve olabilirdi. Yani renginden de dolayı olabilir. Bir tane koparmaya çalışıyorum ama kamerayı bir yere koyup geliyorum. Arkadaşlar şimdi deniyoruz. Şöyle bir çöp adam çizdim. Baloncuklu atıyoruz. Yani ben bunun olacağını düşünüyordum ama bu rengini verdi direkt. Çöp oldu. Bence ben yapamadım ama buna başarısız diyorum. Doğum günü konsepti harika bir oyunlar da dolacaktı ama olmadı.
Başarısız diyorum.
Ben yapamadım. Onu çöpe atalım. Oh. Tamam, şunu şuraya koyalım. Aklımda bir tane daha vardı. Unuttum, neydi? Arkadaşlar <laughs> hatırlatın. Aklımda bir tane daha vardı ama unuttum. Neydi o? Ah buldum, tamam. Ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar seni sevdim yazdım. Arkasına alta da inandım mı yazdım. Bakalım bunu ıslak koyunca olacak mı? İlk önce şurayı kapatan bir şey olmalı. Bilmem, ben böyle koyayım. Ondan sonra bakalım suyu açalım. Arkadaşlar oluyordu. Bak ters yazmışım ama. Oluyormuş. Bu başarılı diyebiliriz. Biliyor musunuz? Buna başarılı diyebiliriz. Ters yazmışım ama inandım mı yazısı çıktı ama ters çıktı böyle. Ama bu başarılı. Cidden çok eğlendim ama ben. Bu videoyu çekerken ben de çok eğleniyorum.
Ama cidden eğlendik.
Aynen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Böyle eğlenceli doğum günü konseptleri istiyorsanız like atıp abone olup ve yorum açık videolarıma lütfen yorum yazmayı unutmayın. Bu arada tekrar söylüyorum, kanalımın adını bilmeyenler Uğur Böceği ve Kara Kedi fan, ama bunu yazınca muhtemelen çıkmayacaktır. Siz Gamze Ecrin Fidan yazın. Orada da Uğur Böceği ile Kara Kedi fan çıkıyor. Ona tıklarsınız, tamam mı? Anlaştık, tamam mı? Sizi çok seviyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız dediklerimi yapın. Görüşürüz.